İstemezdik Zeyno Ana. Lakin mecbur kaldık.
Geçin şöyle oturun.
Rahmetli kardeşiniz zamanında kimsenin hakkı kimseye geçmezdi. Kemal Bey vefat edince düzen bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Reşo Ağa ambar memurlarını satın almış.
Satın mı almış? Niçin?
Hakkından fazlasını çekip elinde tutar. İhtiyacı olana 3 kat fazla fiyatla satmak için.
Anlayacağınız kooperatifi de kendisine kazanç kapısı yapmıştır.
Toprak doyursun gözünü. Endişeniz olmasın. Ben o kapıyı Reşo'nun suratına kapamasını iyi bilirim.
Alo, kimsin?
Fabrikadan arayayım ağam. Amberci Cafer. Kusura bakma, rahatsız ettim.
İşim var Cafer, çabuk söyle.
Ağam, havadisler kötü. Zeyno karısı işimize taş koydu. İlaç tahsislerini durdurdu. Sevkiyatlara tek tek baki.
Oğlum Cafer, ne demek oluyor lan şimdi bu?
Demem o ki ağam, senin mallar maalesef.
Tamam uzatma. Ula Zeyno, ula gudubet karı, bela mısın lan başıma benim?
Bu sene çok iyi pamuk var hanımım.
Aman iyi olsun. Bu sene pamuk iyi.
Kemal'i mezarından çıkardılar.
Bir de yağışlar başlamadan topladık mı?
Otopsi yine ondan yapacaklarmış.
Bağdaki işçilerin bir kısmını pamuğa kaydır. Yağmura yakalanmayalım.
Dediklerine göre otopside kesip biçilermiş meftayı. Her bir şey çıkıyormuş meydana.
Ne diyorsun sen ya?
Jandarma komutanı takmış kafayı. Zaten Kemal'le arası iyiydi. Ya anlarsa diyorum. Anlarsa ki Kemal eceliyle ölmemiştir.
Sana ne bundan?
Ne demek bana ne?
Otopside ölüm sebebi anlaşılır. Kemal canlanıp beni Ökkeş öldürdü demez, merak etme.
Ağa kısmına hava hoş. Size her bir şeyin çaresi var. Kitap bile sizden yana. Olan bizim gibilere olur.
Merak etme. Sana da bir şey olmaz. Arkanda ben varım. Senin sinirlerin bozuk, hepsi bu. Akşama bana uğra. Biraz rahatlarsın.
Depolarda sayım yapılacak. İlaç, gübre, tohum. Ne girmiş ne çıkmış. Kime ne verilmiş, noktasına virgülüne kadar göreceğim. Bu iş bitene kadar da bütün sevkiyatlar duracak.
Derhal efendim.
Acele edin. Bu işin beklemeye tahammülü yok.
Merak etmeyin efendim. Geceli gündüzlü çalışır bitiririz.
Acele edin ki birkaç sütü bozuk yüzünden ihtiyaç sahipleri mağdur olmasın.
Kolay gelsin Zeyno kadın. Makamın hayırlı olsun.
Kısa kes. Neden geldin onu söyle.
Dedik ya, hayırlı olsun.
Senin hayır duana ihtiyacımız yoktur.
Yapma Zeyno kadın. Siz de misafir böyle mi karşılanır?
Sadede gel Reşo.
Olur, gelelim. Benim tahsisleri kesmişsen.
Evet kestim. Herkesinkiyle beraber. Ama ne hikmetse herkesten evvel sen duydun.
Ben herkes değilim Zeyno kadın. Bunu herkesten çok senin bilmen lazım.
Bu kooperatif çatısı altında tüm üyeler eşittir Reşo Ağa. Kimseye ayrı gayrı muamele edilmez. Başka bir diyeceğin yoksa buraya fazla meşgul etme.
Ağzından çıkanı kulağın duysun Zeyno kadın. Karşında sıradan bir insan yok. Kadınsan kadınlığını bil. Yoksa
Erkek adam silahını gösterdi mi gerisini getirecek. Eğer ki yüreği yetiyorsa.
her şeyin bir sırası var.
Doğru. Ölümün de bir sırası var. Ama önce sen Reşo. Önce sen!
Bu lafını unutma Zeyno. Bu lafını sakın unutma. Karşımda sürünürken, dizlerinin üstünde sürünürken hatırlatacağım sana. Torunum sana emanet. Sen ne yaptın ha Deyiz?
Affet ağam.
Zeyno'nun yegeniyle oynamasına müsaade ettin. Hem de o İstanbul'u avradın dölüyle. Hem de aynı takımda. Hem de üstüne hakemlik ettin.
Ağam düşünemedim, affet ağam.
Ben şimdi düşündüreceğim sana.
Ağam affet, elini ayağını öpem ağam.
Şimdi düşündüreceğim.
Ağam ne olur ağam, ağam affet.
<clears throat> Tıkın şunu dedi gel. 3 gün ne ekmek ne su.
Bu pamuğun hali ne böyle? Neden bu kadar kirli? Ha söyle. Daha temiz işleyemiyor muyuz? Bizden mi kaynaklanıyor, makinalardan mı kirli çıkıyor?
Bizden kaynaklanmıyor Reşo Ağa. Tarladan toplanırken kirli toplanıyor. Tamamen işçi hatası.
Hı.
Ben hazırım dede, bak topumu da aldım.
İyi etmişsin, aferin. Topun da pek güzelmiş. Bir şey olursa arayın.
Tamam ağam.
Ya dede ya, nereden çıktı şimdi top oynarken beni seyretmek?
Hı. Canım çekti birden. Kocamış eşeği baştan çıkarırmış sıpanın oynaması. Şimdi sen bunu da sorarsın bana bu ne demek diye.
Doğru, ne demek?
Boş ver. Hadi top sahasına. Ha?
Aslan dedeciğim.
<laughs> Bana bak. Top oynarken sana tepik mepik atan olur mu?
Ne atan?
Tepik tepik. Aha böyle hayvan gibi yiri ya ondan.
Ha, faul. Olmaz mı dede, bu maç bu.
Heh. Duydunuz mu lan?
Duyduk ha.
Bundan böyle torunuma tepik atan olursa...
Efer beni. Gurbetiye beke.